Oo, Serenay istek attı. Serenay hoş geldin.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm. <clears throat>
Aleykümselam. Beni eklemişsin. Ben de kabul ettim.
Evet, seni ekledim çünkü e, bugün böyle videoların falan önüme düştü. Bakıyorum böyle milleti hoplatıyorsun, zıplatıyorsun, bir şeyler yapıyorsun.
Evet.
Kendi çapında.
Evet.
Ben de dedim ki herhalde benimle daha tanışmadı. Çünkü bilenler bilir T D M'in en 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 iyisiyim. Daha tokatlamadığım yayıncı kalmadı.
Öp.
Dedim ki bir de seni tokatlayayım.
Öp diyorsun.
Tabii.
Yani kendine özgüvenin bu kadar yüksek öyle mi?
Evet.
Yani beni yeneceğini düşünüyorsun yani öyle mi? Gerçekten.
Ya ben kimleri yendim ya?
Ya ben kimleri yendim ya? Kimlere elek ettim ya?
Kimleri elek ettim ya?
Bak sen benim videolarımı izlemişsin, bakmışsın, görmedin mi orada oynayışımı? Sen benim oynayışımdan orada hani sen kendi oynayışını da biliyorsundur. Beni yenip yenemeyeceğini düşünmüşsündür yani.
Sen benim videolarımı izledin mi?
İzledim.
Tamam. İşte şimdi aç bir daha izle. Cesaret edebilirsen buyur. Ben ediyorum.
Ama yani sen böyle yenilmeye başladığında falan sonra pompalı alıyorsun eline, bir şeyler yapıyorsun. Öyle olmaz ama.
Ben yenil, ben yenilmem. Sen merak etme. Sen V S'ye geliyor mu gelmiyor mu? Öyle milleti zıngıldatıyormuşsun, bir şeyler yapıyormuşsun falan. Gel.
Tamam gel. Hadi bakalım gel. Odayı kuruyorum.
Hodri meydan.
Tamam odayı kuruyorum. Davet ediyorum seni. Gel bakalım. Hadi gel. Arkadaşlar Serenay gerçekten kendine özgüveni gerçekten çok yüksek bir arkadaşımız gibi gözüküyor. Ben de daha ilk defa tanıyorum. Bana istek atmış. Bakalım V S nasıl geçecek izleyelim bakalım. Kendine güvendiği kadar var mı oynayışı? Come on baby everybody yes tıkıdık. Bu arada arkadaşlar sizlerden ricam şöyle videomuz başlayasıya kadar şöyle bir beğeniye bir yapıştırın. Sizlerden ricam. Hadi bakalım.
Her like eee Ayaz'a çökmeye gelsin. Her like. Her like. Like'lara basalım.
Hadi bakayım.
Bir şey sö- bir dakika kaymayı açmam lazım.
I need a weapon.
Çünkü malum biz kaymayız, kaydırırız.
Hele bak sen neler neler söylüyorsun.
Heh.
Tamam.
Bu arada ilk defa kaymalı bir V S atıyorum. İlk defa.
Tamam.
Allah.
Zınk. Zınk.
Oğlum bu ne? Dur yerinde.
Zınk. Hadi bakalım.
The blue team has scored for the first time!
Allah. Ya ama kaymalı V S mi atılır ya?
M yirmi dört V S kaymalı atılır. M dört kaymasız ama.
Ee, ne bileyim arkadaşlar, kayan da etek giysin yani.
Bak bir peki e, bu kaymayı oyun niye koymuş? Bunu bir söyle, açıklar mısın bana?
Kolsuzlar oynayabilsin diye.
Diyorsun.
Al. <laughs> E, peki ben kaymasız oynayabilir miyim?
Oynayabilirsin tabii canım. İstediğini yapabilirsin. Herkes özgür değil mi?
Tamam bir dakika, kaymayı kapatıyorum bir dakika.
Tamam.
Ha. Hadi gel.
Gel bakalım. E hadi ama.
Allah!
<laughs> Tamam üç sıfır. Güzel gidiyoruz. E hadi ama bir kere vur. Şefte yap.
Abi ben ama ey Allah ya.
Poz ver. Geliyor.
Aynen ben. Aa!
Tamam.
Ya.
Ağlayacağım şimdi. Oha, vurdum bir tane. Bir tane vurdum. Gördüm onu. Gördün onu. Gördün onu. Bir tane vurdum.
Hadi.
Hop.
Killing spree for the blue team!
Allah. Aa, sen yoksa bana tava mı deneyecektin? Öyle bir şey sezdim.
Yo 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 yo.
Tamam. Hadi bak, bir kere vurdun mu başlayacaksın.
Ama yani kayan birini ben nasıl vurabilirim ya?
<laughs> Ya ne alaka ya kaymayla? Sen kaymasını bilmiyorsan bu benim sorunum değil. Bak sen de kay, sen de kay.
Ya bir şey söyleyeyim mi? İlk defa M yirmi dört oynuyorum ve yani yani bilmiyorum kim kime kaydı şu an, ben anlamadım gerçekten.
Tamam. <laughs> Bak sen kendine özgüvenlisin.
Gerçekten.
Daha hiçbir şey bitmiş değil. Daha süremiz var. Ha. Tamam. Senin bir kere vurmanı bekliyordum. Aham da ben de kaymayı kapatıyorum. Ve senin sonunda sonuca bakalım. Kaymayı kapattım. Gel bakalım. Sonra V S'nin sonunda bahane olmasın yani. Şu an eşitiz.
Allah! Kör oldum, kör oldum, kör oldum, kör oldum.
Tamam. <laughs> Ben de. Zınk. E hadi. Serenay bak buradayım.
Ne?
Serenay bak buradayım.
Ne?
<laughs> Şu an tepkilerini çok merak ediyorum.
Oy, yat aşağı.
<laughs> Tamam. Zınk. Hadi ama.
Yat aşağı.
Allah. Tamam.
Ya geliyor ya, kadın geliyor ya.
Bak ya. Niye kaçıyor? Bak oha.
Yat. Yat, yat, yat.
Öyle. Pusucu.
Ya sezon iki M dörtçülerden kim kaldı ya?
Pusucu. Tabii efendim. Zınk.
Allah kahrı bela.
<laughs>
Puh.
Tamam güzel. Bak kaymayı da kapattım. Şu an bahane yok ha.
Oha, ayak yedi, ayak yedi. Net info, ayak yedi. Ya!
<laughs> Nasıl? İyi oluyor muymuş böyle?
Eğim bekliyor.
Nasıl oluyormuş gördün mü? Bak bak bak. Yuh ya.
Allah.
Allah.
Zınk.
Half of the match is over,
Tamam.
A ki.
and the blue team is in the lead.
Tamam. Geliyor. Efsane bir vuruş diyecektim, olmadı.
Efsane bir vuruş.
Evet. Evet.
Sizlerle birlikte.
Neredesin ya?
Ortadayım.
Eğim bekliyorsun değil mi? Yok tamam, beklemiyormuş.
Daha neyin beklemesi? Bak iftira var.
Tamam.
Kayma var.
Hadi ama bak daha çevirme şansın var. Daha dört dakikamız var. Allah. Tamam. Oha ya.
Oy.
Eğim bekliyor diyene bak ya. Yuh yani.
Evet efendim.
Evet geliyor.
Ağlama duvarı karşıda.
Zınk.
Ne?
Bence bu vuruşa arkadaşlar şöyle like atmayan arkadaşlarımız bu videoya şöyle bir beğeni butonuna bir çökelim. Hadi bakayım. Zınk.
A!
<laughs> Ama ben hiç öyle bir şey yapmıyordum. Hep senin yüzünden Serenay.
Yeter de. Aba ı. Yeter de. Ase aba ı. Ü. Abarttın ya.
Yemin ediyorum ben ben de şaşırdım şu an. Vurduğum vuruşa gerçekten ben de şaşırdım. Hadi oğlum.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Hadi oğlum.
Like'lara çökelim. Şu an tam şu anda. Tam şu anda durun ve like'lara çökün.
Evet.
Rica ediyorum. Bana motivasyon lazım.
Evet hadi bakayım.
Like'a çök kardeşim.
Yapıştır. Serenay. Bak sen kendine özgüvenini yüksek, çok çok yüksek bir kadınsın. Bence sen buradan bunu toparlarsın derken
Eğim bekliyor, hayatta çıkmam.
sen de bekliyorsun ama
Bana para verseler çıkmam.
ben de bekliyorum hadi.
Ben de beklerim.
Ah lan ah lan.
Yok.
Bak şimdi çok değişik bir vuruş gelecek. Hayatında yemediğin çok değişik bir vuruş geliyor Serenay.
I need a weapon.
Derken ya bak eğim bekliyorsun ya.
Derken
Kaç sayı aldın? dokuz sayı aldın.
derken biz o vuruşların babasını gördük, babasını.
Evet. dokuz sayı aldın. dokuzunda eğim bekleyerek vuruyorsun ya. Tamam. Body yedim body. Çelik don giydim ben de o yüzden.
Senin çelik donuna ben.
Geldim. Ah lan.
Yat.
Body yedi ya. Tamam.
Geliyor.
Çek bebek sitenimi çek. Dostun düşmanın görsün çek. Sağdan çek, soldan Allah çekti adam.
<laughs>
Harbiden çekti yemin ederim.
Evet.
Adam fotoğrafımı çekti. Normal değil.
Bak sen var ya böyle çok sevindiğinde,
I need a weapon.
The blue team is in the lead.
heyecanlandığında vuramıyorsun. Ama böyle biraz yüzün düştüğünde mahvediyorsun. Onu söyleyeyim ben sana. Anladın mı?
Şöyle bir vuruş yapsaydım ne olurdu mesela?
Geliyor bak. Lan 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 ora niye çıkıyorsun ya?
<laughs>
Allah Allah, kafayı yersin ya. Bak ya gülüşe bak ya.
Ya.
Bu aş- aşağılama gülüşü değil mi?
Ez çerez mayonez. Yani M yirmi dörtte iyi olmayabiliriz ama en azından tırmanmıyoruz.
Tırmanmıyoruz derken?
Evet senin gibi. Ha? Ha? Ha?
Senin canın az biliyorsun değil mi?
Ha?
Gel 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 gel. Gel buraya. Öl. Tamam hadi. Bak ya. Bak ya. Hala vurmaya çalışıyor ya.
Yine de iyi ilerledik. Ha, ne dersiniz?
Tabii. on bir sayı alabilmek Ayaz Gaming'den iyi bir sayı yani, güzel.
The blue team leads with thirty
Allah! İkimiz de kör.
Evet.
seconds left.
Bir de ben kay bak kaymayı kapattım yani.
Of!
Sen V S'nin sonunda bahane bulma diye bir de kaymayı kapattım. Kaymalı oynasam sayı alma ihtimalin yoktu.
Ay buradan vursaydım var ya. Yemin ederim TikTok'u silerdim.
Evet.
İşte neyse ki Allah da benim TikTok'u bırakmamı istemiyor.
Evet. Tabii.
Ondan vuramıyorum.
Bak.
Allah da kahru bela. Allah da kahru bela.
Senin canın az, bana niye yumruk atıyorsun?
Al.
Yumruk yiyeceğin belli. Zınk. Şimdi zıngıldatma bu şekilde oluyor Serenay. Gördük.
Peki bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Gel gel.
Tamam geliyorum. yirmi dörde on bir bak aklında gazınsın bu. Tamam.
Gel lobi gel.
Geliyorum. Gel ben istek attım. Şöyle meşgule alalım. Evet. Seni dinliyorum.
Şimdi
Bahane loading. Bahane yükleniyor arkadaşlar. Evet.
ben T D M'ciyim ama ben M dört kaymasız oynarım. Tamam mı? Yani ben böyle kaymalı maymalı M yirmi dört falan bilmem.
Tamam. Tamam.
Sen şimdi tamam bu V S böyle oldu. Sen şimdi peki bu videoda böyle, bir sonraki videoda M dört kaymasız var mısın?
Tamam. Varım. Sıkıntı yok.
Harbi mi?
Ben de senden daha çok kendime özgüven var. Öyle böyle değil. Hiç fark etmez.
Harbi mi?
Tamam, sıkıntı yok.
Arkadaşlar yorumlara yirmi iki sekiz yazmayı unutmayın.
Yalnız şöyle bir şey. Bu videoya bence bin like üzeri kesin geleceğine inanıyorum. Öbür videoda bin like geldiği gün videoyu çekiyoruz Serenay o zaman.
Ben de bu arada.
M dört.
Tamam anlaştık.
Ya şimdi orada da yenileceksin.
Anlaştık.
Yani sen niye bir daha böyle hani bir laf vardı onu ben unuttum. Ee, neydi? Yenilen şey doymaz. Bir laf vardı. Neydi o laf?
Yenilen pehlivan güreşe doymazmış.
Ha. Yenilen pehlivan güreşe doymazmış. Sendeki özgüveni ben gerçekten anladım ama tamam o özgüvenle V S'ye at. Kaymayı da kapattım. Bahane de üretmedin zaten. Eline sağlık dedin mi onu da demedin ama <laughs>
Yok. Yo, ben bahane üretmem. Eline koluna sağlık ama M dörtte denk değiliz.
Tamam. Allah Allah. Çok büyük bir meydan okuma bu arkadaşlar. O zaman bin like ve üzeri yapıyoruz. Serenay'la bir dahaki videoda yapıştırıyoruz arkadaşlar V S videosunu M dörtte. M dörtte de ne yapıyoruz? Zıngıldatıyoruz Serenay'ı. Serenay hazırlan. O bin like'ı benim izleyicilerim atacak bu videoya. Sonra seninle de bir V S videosu gelecek.
Beklerim her zaman.
Zıngıldatmaya devam. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz şimdiden çok teşekkür ediyorum. Serenay senin de eline sağlık. Çok teşekkür ederim.
Eline sağlık. Ben teşekkür ediyorum.
Gerçekten güzel bir V S'ydi. Görüşmek üzere. Hadi bakalım.
Allah'a emanet.